Herkese merhabalar, ben Hülya Ketenci, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel, lezzetli bir yemek tarifim var. Köfteli patlıcan kebabı. Yemeğimiz için önce köfteyi hazırlayacağım. üç yüz elli gram kıyma kullanacağım. Siz kişi sayınıza göre patlıcanı ve kıymanın miktarını azaltır veya çoğaltabilirsiniz. Bir tane orta boy rendelediğim soğanı ekliyorum. üç diş sarımsak rendeleyeceğim. Bir tane yumurta ekliyorum. Tuz, karabiber, kırmızı pul biber ve kimyon ilave ediyorum. Baharatını ve tuzunu siz kendi damak zevkinize göre azaltır veya çoğaltabilirsiniz. Ben birer çay kaşığı baharat kullandım. Bir çay bardağı galeta unu var ama galeta ununun hepsini eklemeyeceğim. Azar azar ekleyeceğim. Önce şöyle yarısını döküyorum. Daha sonra yoğurmaya başlıyorum. Eğer galeta unu az gelirse tekrar ilave edebilirim. Ben galeta ununun tamamını köftenin üzerine ekledim. Yaklaşık beş altı dakikadan beri yoğuruyorum. Köftenin güzel kıvam alması için, dağılmaması için en az beş altı dakika yoğurmak gerekiyor. Şimdi köfteliğimiz hazır. Buzdolabına koyup biraz dinlendiriyorum. Patlıcan kebabı için iki tane patlıcan kullanacağım. Dediğim gibi siz kişi sayınıza göre patlıcanları azaltır veya çoğaltabilirsiniz. Ben patlıcanları yıkadım, kuruladım. Şu uç kısımlarını alıyorum. Soymadan çok ince veya kalın olmayacak şekilde uzunlamasına kesiyorum. Şöyle kabuklu kısmını da alıp ayırıyorum. İnceliğini, kalınlığını da size göstereyim. Diğer patlıcanı da aynı bu şekilde keseceğim. Evet, yalnızca şöyle patlıcanın şu kısmındaki baştaki ve sondaki kestiğim patlıcanın şöyle kabuklarını alıyorum. Şunun da aynı şekilde. Patlıcanları fırında kızartacağım. Onun için bir kabın içerisine yarım çay bardağı zeytinyağını koyuyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biberi ekliyorum. Ve şöyle hepsini beraber güzelce karıştırıyorum. Fırın tepsisine bir tane pişirme kağıdını serdim. Bir patlıcanı alıyorum. Hazırladığım yağ ile patlıcanın her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Arkasını, önünü güzelce yağladım. Bütün patlıcanları bu şekilde yağlayıp tepsiye diziyorum.
Patlıcanları yağladım. Önceden ısıttığım iki yüz dereceli fırında patlıcanlar yumuşayıncaya kadar on on beş dakika kontrollü bir şekilde fırına veriyorum. Patlıcanları on beş dakika fırında yumuşayıncaya kadar pişirdim. Görüyorsunuz şöyle rahatlıkla sarılabiliyor. Siz de pişirirken dikkat edin, fazla bekletmeyin, yoksa patlıcanlar kurur. Sararken zorluk olur. Köfteli harcını da patlıcanları hazırlayıp fırında pişirinceye kadar yaklaşık yarım saat buzdolabında dinlendirdim. Bir tane patlıcanı alıyorum şu şekilde, yumurtadan biraz ufak, yani patlıcanınızın büyüklüğüne göre köfte harcından alıyorum. Şöyle yuvarlıyorum. Evet, patlıcanın büyüklüğünde olacak şekilde köftelik harcını yuvarladım. Şöyle zıt olacak şekilde patlıcanın iki tarafını da çeviriyorum. Şu şekilde gül şeklinde sarıyorum. Birbirinden ayrılmaması için de şöyle kürdanla birleştiriyorum. Evet, yine köfteli harcını yuvarladım. Patlıcanın her iki tarafından şöyle çeviriyorum. Yine gül şeklinde sarıyorum. Kürdanla birleştiriyorum. Diğer patlıcanları da aynı bu şekilde hazırlıyorum. Ben patlıcan ve köfteleri hazırladım. Borcama koydum. Köfteliğimden biraz arttı. Eğer siz de benim gibi iki tane patlıcan kullanacaksanız daha da az köfte hazırlayabilirsiniz. Ya da köfteyi zaten başka şeylerde de değerlendirebilirsiniz. Hazırladığım patlıcanların üzerine çeri domatesi ikiye ayırdım. Onları da patlıcanın ortasına yerleştiriyorum. Yemeğin sosunu hazırlamak için kabın içerisine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bir çay kaşığından biraz daha az tuz ekliyorum. Eğer salçanız tuzluysa tuz eklemeyebilirsiniz. Bir çay kaşığı da toz kırmızı biber ekliyorum. Üzerine bir su bardağı sıcak su ekliyorum. Önce biraz karıştırıp salçayı açalım. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Tepsiye sosu döküyorum. Yemeğimiz pişmeye hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen dereceli fırında yemeği pişiriyorum. Gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Yaklaşık yirmi dakika pişirdim. Çok fazla da pişirmeyin. Bu sefer de köfteler ve patlıcanlar kuruyabilir. Şöyle servis tabağına alacağım. Biraz da suyundan ekliyorum üzerine.
Yemeğimiz servise hazır. Hem göze hitap ediyor hem de çok lezzetli bir yemek. Sizlerin de yapmanız dileğiyle başka tariflerimde görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Gününüz mutlu, sofranız bereketli olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.